Kıvrıla kıvrıla yüzüyor, balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme, balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme, balıkçı seni tutacak, akşama yemek yapacak. Kırmızı balık dinle dinle, kırmızı balık atacak.
Evet, teşekkür ederim. Hem çalışanlarımız, hem sendikalar, hem bütün paydaşlarla çalışıyoruz. Sizlerin haklarını, sizin talep ettiklerinizi, bizim size sunmamız gereken tüm e, hasta muayenesinden tutun, hastane, hastane yaptıktan sonraki tüm süreçlerde haklarınızı savunucusu olacağız, yanınızda olacağız. Çalışanlarımızın nasıl yanındaysak hastalarımızın ve hasta yakınlarımızın da aynı şekilde yanında olacağız. Böyle bir etkinlik düzenledikleri için tüm arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Hepimiz bir aileyiz. Hastalar buraya geldiği için biz buradayız veya biz burada olduğumuz için hastalar buraya geliyor. Birbirini tamamlayan iki unsur belli bir saygı ve kurallar çerçevesinde birbirimizin haklarını gözeterek inşallah daha iyi yerlerde, daha uygun ortamlarda, daha güzel ortamlarda hep böyle iyi şeyler için bir araya geliriz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bizim hastanemizde çalışan Hafif Hocam kulak burun boğaz hekimi. Hem hastaların hem de hastanede çalışanların hekimi.